Nabza göre şerbet veriyoruz. Nabza göre şerbet kargoluyoruz.
Bugün Ali Baba Şerbetleri ve Güler Osmanlı Mutfağı'nın sahibi Ali Güler'le birlikteyiz. Bize bugün Ali Güler, Ali Baba Şerbetlerinden ve Ali Baba Şerbetlerinin serüveninden bahsedecek.
İnşallah güzel, keyifli bir program olur. İnsanlar da hiç sıkılmadan ve başka taraflara kaymadan sonuna kadar bizi izlerler.
İnşallah.
Ey maşallah! Reyhan şerbeti! Şerbet çeşmesine buyurun. Ey maşallah!
Ali Bey, şerbet günümüzde herkes tarafından biliniyor. Ama bir de şerbeti sizden dinleyelim istedik. Bugün güzel bir şerbet denememiz olacak. Birlikte şerbet yapacağız. Peki bu şerbetin önemi nedir?
Şimdi önce şöyle söyleyeyim. Şerbet herkes tarafından biliniyor. Çok güzel bir soru. Ama kime göre, neye göre? Bugün eğer şerbet herkes tarafından bilinmiş olsaydı, şerbet kültürümüz yok olmazdı.
Peki bu şerbet faydalı mı?
Şerbet faydalı mı? Şerbet o kadar çok faydalı ki. Bugün dünyada bir illet var. İnşallah bu illeti bitireceğiz. Tüm dünya olarak bitireceğiz. Bu illetteki en büyük doktorlar ne diyor? İnsan bağışıklığını güçlendirmemiz lazım.
Güçlendirmemiz lazım.
Bugün insan bağışıklığını doğal, katkı maddesiz güçlendirecek en önemli etken Osmanlı şerbetleri. Ben bunu söylemiyorum.
Şerbet koronayı önler mi?
Şerbet koronayı önlemez ama vücudun direnç kazanmasını, enerji almasını güçlendirir. Bir takviye olarak nasıl başınız ağrıdığı zaman bir ilaç içiyorsunuz? Değil mi?
Evet, bu da bir C vitamini takviyesi gibi.
Evet. Şimdi her şerbet farklı. Bugün bu demir hindi şerbeti. Demir hindi şerbeti Osmanlı mutfağının 600 yıllık bir içeceği. Bunun en önemli özelliği kan yapıyor, enerji veriyor, bağışıklığı güçlendiriyor.
Şimdi ben buna şerbetin padişahı diyorum.
Peki biz bugün hangi şerbeti yapacağız Ali Bey?
Bugün reyhan şerbetini yapacağız.
Reyhan şerbetinin faydası nedir?
Reyhan şerbetinin faydası, en önemli faydalarından bir tanesi de anne sütünün artırma özelliği var. Lohusa şerbetinden sonra en çok anne sütünü artıran şerbet reyhan şerbetidir. Fresh bir şerbettir. Beyaz etin, tavuğun beyaz etin yanında da yenebilir. Kırmızı etle de yenebilir. Kahvenin yanında da içilebilir. En nadir şerbetlerden bir tanesi. Bir taraftan başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Bana yardım edeceksin.
Tabii.
Tamam.
O zaman eldivenleri giyelim.
Efendim, önce 1 kilo şekerimizi koyuyoruz. Böyle. Şimdi herkes diyor ki bana, Ali Baba, ben şeker hastasıyım. Sizin bu güzel şerbetlerinizi ben içemeyecek miyim?
Şeker hastası olan da içebilir mi yoksa?
Şeker hastası olan bunu değil. Diyabetik şerbet yaptık onlar için.
Diyabetik şerbetin içerisinde ne var?
Diyabetik şerbetin içerisinde Kastamonu dağlarında yetişen ekşi elmadan oluyor. Ve bu şerbeti yaparken şöyle elimizle bıçak kullanmadan böyle şey yapacağız. Kastamonu dağlarında yetişen ekşi elmadan olan bir şerbet ve içinde şeker, tatlandırıcı vesaire hiçbir şey yok. Şekeri düşürme özelliği de var.
Çok güzel kokuyor. Peki ne kadar reyhan katıyoruz bu şerbete şimdi?
Şimdi reyhan ne kadar katıyoruz? Şimdi demetler artık eskiden 2 demet reyhan yetiyordu. Ama şimdi sağ olsun bu üretici arkadaşlar veya bunu hale gönderen arkadaşlar o bir demetten 4 demet çıkartıyorlar. Yani burada demetler artık o kadar çok ufalmış ki nasıl yapacağımızı, nasıl tarif vereceğimizi ben şaşırıyorum. Evet. Ne yaptık burada? Efendim 1 kilo şekerimizi koyduk. 1 kilo şekerimizin yanında 5 demet reyhanımızı koyduk. Reyhanlarımızı güzelce yıkadık. Güzelce yıkadıktan sonra bunu bir de limonla beraber birleştireceğiz ki rengini güzelce versin. Şimdi şöyle al bakalım. Şu şekilde. Hiç kuvvete falan gerek yok. Evet. Böyle gel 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 gel.
Evet, böyle ezeceğiz. Olmadan önce bu işlemi yapıyoruz ki reyhanların üzerine güzelce gelsin ve onu özümsesin ki rengini biraz sonra ovaladığımız zaman nasıl çıktığını sevgili izleyicilerimizle, bizi takip eden dostlarımız da görsün.
Görsünler.
Şimdi bunu böyle alacağız.
Şekerle karıştırıyoruz.
Evet, şekerle karıştıracağız. Ey maşallah. Ey maşallah. Nabza göre şerbet veriyoruz. Nabza göre şerbet kargoluyoruz. Evet, suyumuz gelsin. Şimdi sevgili seyirciler, şimdi biz bunu biraz bir böyle kalacak bu. Daha sonra biraz sonra tekrardan görüşeceğiz. Evet, reyhan şerbetimiz hazır. Hazır derken daha bitmedi. Limonlarımızı güzelce sıktık. Reyhanımız süzülmeye hazır. Şimdi bunu güzelce bir süzelim. Reyhan! Şerbet! Önemli olan ne biliyor musun Ayşulacığım? Misafirlerimizden önce insanın yaptığı bir şeyi kendisinin beğenmesi. Kendisinin beğenmediği hiçbir şeyi misafirlerine ikram etmemesi.
İkram etmemeli. Şimdi bu muhteşem sunumumuzda reyhan şerbetimiz hazır.
Efendim, şöyle, evet. Bak bakalım. Müsaadenizle efendim. Of.
Gerçekten harika olmuş Ali Bey. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Şimdi Şerbetçi Ali Baba ve Güler Osmanlı Mutfağı. Güler Osmanlı Mutfağı 1965'ten bugüne İstanbul Kadıköy Hasanpaşa'da hizmet veriyor. Efendim, kim kurmuş Güler Osmanlı Mutfağı'nı? Burada rahmetli dedem, rahmetli babam ve rahmetli amcam. Hepsinin mekanları cennet olsun. 1965 yılında Hasanpaşa'da Güler Pastanesi olarak faaliyete başlıyorlar. Ve Güler Pastanesi olarak faaliyete başlarken bizim atadan gelen bu şerbet kültürümüze de sahip çıkıyorlar. Ben de 1977 yılında imalata girdim. İmalata girdikten sonra bu limonatayı rahmetli dedem, rahmetli babam öğretti. Tabii o limonu tutup o rende yapıyorsunuz ya, eğer işi bilmezseniz o parmaklarınızı, yüzünü o rendeye kaptırırsınız. Ve biz de bu işi öğrenirken parmaklarımızı rendeye birçok defa kaptırdık. Ve 1977 yılından itibaren sektörün içine girerek o gün bugündür devam ediyoruz. Biz zanaatkarız. Zanaatkarlık çok bambaşka bir şey. Biz ticaret erbabı değiliz. Zanaatkar insan şu ürün kaça satılıyor? 50 liraya satılıyor. Kaça mal oluyor? 35 liraya mal oluyor. Zanaatkar insan bunu 35'in altına nasıl düşürürüm diye hesap etmez. Zanaatkar bunu daha güzel nasıl yapabilirim, daha doğru nasıl yapabilirim, hep onun mücadelesini verir. Onun için bunun kaç paraya mal olduğu vesaire o önemli değil. Önemli olan bir işi doğru ve düzgün yapmak. Ben babamdan bunu öğrendim ve kızıma da bunu aşılıyorum. Yavrum bir gel bakalım bu yanıma, gel. Kızım Ece Güler.
Merhaba.
İnşallah benden sonra hem Şerbetçi Ali Baba markasını hem Güler Osmanlı mutfağını devam ettirecek.
Kısaca Ece Hanım'ı da tanıyalım mı? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Okan Üniversitesi Turizm Otelcilik bölümünü bitirdim. Yaklaşık 4 senedir de babama yardım ediyorum, restoranttayım.
Güler Osmanlı Mutfağı 2003 yılında başladı serüvenine. 1965'ten bugüne gelirken 1989 yılında Güler Pastanesi'ne ilave olarak abimle beraber Güler Kebabı kurduk. Ve bu 2003 yılına kadar devam ederken burada bizim büyüklerimiz, ajansımızın da tavsiyesiyle neden siz bu kadar şerbet yapıyorsunuz, işte pastanede kültürümüze hizmet ediyorsunuz, neden bu işi daha profesyonel hale getirip bir Osmanlı mutfağı, Türk mutfağı açmıyorsunuz diye bizi hep yönlendirdiler. Biz de 2003 yılında Güler Osmanlı Mutfağı'nı kurduk. Bu şerbetlerin önceki ismi Güler Osmanlı Şerbetleriydi. Fakat bazı dostlarımız dediler ki ya şerbetlerdeki marka değişsin. Ne yapalım ne yapalım diye konuşurken büyüklerim de bana hep Ali Baba diye hitap ederdi. Marka temsilcimi aradım. Dedim ki Ali Baba alabilir miyiz? Abi dedi mümkün değil. Ali Baba dedi bir dünya devi. Bütün her yeri kapatıyor. Baktık ki içecekler bölümü boş. Hemen müracaat ettik ve Şerbetçi Ali Baba markasını aldık. Şerbetçi Ali Baba markası böyle doğdu. Böyle doğduktan sonra işi her geçen gün üzerine bir tık daha koyarak bugünlere geldik. Ve diyoruz ki önce nabzınıza bakıyoruz. Nabzın durumuna da nabza göre şerbet veriyoruz.
Evet, Şerbetçi Ali Baba'da her nabza göre şerbet var. Bugün Şerbetçi Ali Baba ve Güler Osmanlı Mutfağı'yla ilgili güzel bir keyifli sohbet gerçekleştirdik. Bu ve benzeri videolar için bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.